Bir litre suya her gün iki yüz gram lahanayı alıp mutlaka kaynatın, her gün bunu için. Kemoterapi, ışın terapi, radyoterapi gibi pek çok bedendeki radyasyonu atıcı özelliği var.
Peki bu hani sabah içildi, akşam içildi falan herhangi bir önemi var mı?
Sabah akşam bunları için bedeninizden. Bunu suyu eksik etmeyin. Bakın çok önemli. Bir, bir insanın bir buçukla iki buçuk litre su alması lazım zaten bedenine. Artı burada çok önemli bir şey söylüyorum. Bu bedene giren bir radyasyon vardır burada. Hı hı. Radyasyonu atmak için, bakın yine ilk defa söylüyorum burada ki bugün pek çok hastalıklarımızın sebebi de bu radyasyondur Saba Hanım. E, bedeninizi kilitler. E, biz bile etkileniyoruz bunlardan. Bir bitkilerden aldığımız, bir de elektromanyetik cihazlardan aldığımız radyasyon vardır. İşte tarçın. Bakın tarçın çayı her gün içsinler. Yemeklerine tarçın serperek içsinler. Radyasyonu bedenden atan en önemli bir unsurdur. Tek başına yetmez. Kişniş yine. Kara kimyon dediğimiz yine kimyon kullanarak hatta ikisini üçe bir oranda kaynatıp bir litre suda işte otuz grama on gram kaynatıp içtiklerinde bakın bedeninde biz mesela radyasyon ölçebiliyoruz aletlerimizde. yedi günlük kürümüzde radyasyonun sıfır olduğunu görüyoruz. Bu tarçın ve e, kara kimyon, kişnişle bunu yapıyoruz. Yine bir radyasyon kovucu çok önemli şey spirulina. Bunun da ilacını yaptık, ürettik. Şu an Ege Üniversitesi'nde e, yapıldı. E, spirulina da, yosun da bedenindeki radyasyonu atmakta çok çok etkili. Öneriyoruz. Dünyada mesela e, Çin'de, Uzak Doğu'da, Uzak Batı'da yosunlar çok kullanılır. Hem beden üzerinde kullanılır hem de e, oral yolla alınarak da kullanılır. Çok faydalı. Biz de öneriyoruz. Spirulina bir mucize bitkidir.